Zamanın henüz adının konulmadığı, göğün yere daha yakın olduğu çağlarda, Orta Asya'nın geniş bozkırlarında Uygur Türkleri yaşardı. Bu halk, yalnızca kılıcıyla değil, bilgeliği ve doğayla kurduğu bağ ile de tanınırdı. Dağlar onların sığınağı, ırmaklar yoldaşı, gök ise en büyük tanıklarıydı. Uygurlar, Tanrı Dağları'nın eteklerinde kurdukları yurtlarda uzun yıllar huzur ve bereket içinde yaşadı. Bu bereketin kaynağı, halk arasında kutsal sayılan bir emanetle ilişkilendirilirdi. Rivayete göre gökten inen bir ışık, iki dağın arasına düşmüş ve orada olağanüstü bir taş belirmişti. Bu taş geceleri parlıyor, bulunduğu yere bolluk ve düzen getiriyordu. Uygur bilginleri bunun gök tanrının bir işareti olduğunu söylemişti. Taşın bulunduğu süre boyunca ülke zenginleşmiş, halk çoğalmış, düzen bozulmamıştı. Kağanlar bu emaneti büyük bir saygıyla korumuş, onu devletin kutu olarak kabul etmişti. Uygurların gücü zamanla çevre kavimlerin dikkatini çekti. Özellikle Çinliler bu refahın ve düzenin kaynağını öğrenmek istediler. Savaşla elde edilemeyecek bir güç olduğunu anlayınca hileye başvurdular. Elçiler gönderildi, dostluk ve barış vaat edildi. Uygur Kağan'ına hediyeler sunuldu ve sonunda asıl istek açıklandı: Kutsal taşın verilmesi. Uygur bilginleri bu isteğe şiddetle karşı çıktı. Taşın yalnızca bir kaya olmadığını, halkın kaderiyle bağlı olduğunu söylediler. Onlara göre taş giderse kut da gider, yurt da uğursuzlaşırdı. Ancak Kağan, Çin ile dostluğu korumak adına bu uyarılara kulak asmadı ve kutsal taşın verilmesine izin verdi. Taşın yurttan çıkarıldığı gün gökyüzü karardı. Rüzgar sert esti, yağmurlar kesildi. Toprak bereketini yitirdi, ırmaklar çekilmeye başladı. Hayvanlar hastalandı, ekinler kurudu. Halk arasında huzursuzluk arttı. Eski düzen bozuldu. Uygurlar yaşanan felaketlerin nedenini çok iyi biliyordu. Gök Tanrı'nın emaneti artık onlarla değildi. Bilginler, Kağan'ın huzuruna çıkarak bu toprakların artık kendilerini kabul etmediğini söylediler. Doğa, Uygur yurduna sırtını dönmüştü. Uzun geceler boyunca düşünüldü, ataların ruhlarına danışıldı, göğe dualar edildi. Sonunda acı ama kaçınılmaz bir karar alındı. Bu topraklar terk edilecekti. Göç hazırlıkları başladığında bozkır derin bir sessizliğe büründü. Çadırlar söküldü, ocaklar söndürüldü. Kadınlar gözyaşı döktü, yaşlılar son kez toprağı öptü, çocuklar doğdukları yurtlara bakarak yürüdü. Alpler ardına bakmadan atlarına bindi. Bu yalnızca bir yer değiştirme değil, bir çağın kapanışıydı.
Uygur halkı batıya ve güneye doğru uzun ve zorlu bir yolculuğa çıktı. Gittikleri her yerde yeni yurtlar kurdular, şehirler inşa ettiler. Bilgilerini, yazılarını ve kültürlerini yanlarında taşıdılar. Fakat Tanrı Dağları'nın eteklerinde bıraktıkları eski yurt hiçbir zaman unutulmadı. O topraklar türkülerde, ağıtlarda ve destanlarda yaşamaya devam etti. Bu destan, Uygur Türklerinin yalnızca göçünü değil, kutsal olana sırt çevirmenin bedelini anlatır. Doğa ile bağ koparsa, kut da kopar. Yurt, yalnızca üzerinde yaşanan toprak değil, korunması gereken bir emanettir. Ve emanet terk edildiğinde millet göçe mahkum olur. Anlatımların devamı için beğeni ve aboneliğinizle destek olabilirsiniz arkadaşlar.